Oh, Jesus, come on.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kerem Bürsin'i görüyorsunuz. Kerem Bürsin yanındaki bayanla birlikte arabada giderken çok eğlenceli ve çok muhteşem bir video paylaşmış oldu. Sizler için mükemmel kareleri paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin'den gelen şahane bir videonu izlemiş oldunuz. Acaba o bayan kimdi? Biliyorum çok merak ediyorsunuz. Kerem Bürsin'le birlikte arabada kahkahalar atan o bayan kimdi? Bunların daha iyi bilmek istiyorsanız bu zaman gelecek videolarımı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle.